Bol patatesli, çok lezzetli bir patatesli ekmek yapıyoruz bugün arkadaşlar. Ekmeklerim yumuşacık pişti arkadaşlar. İnanın bir poğaça tadında oluyorlar. Çok güzel. Bakın. İkisi de aynı. Oh oh maşallah yumuşacık. İki tarafı da böyle. Biraz şöyle iç kısmını da görmenizi istiyorum. Aslında biraz daha soğuması gerekiyor. Bakın böyle bir poğaça tadında. İçinde görüyorsunuz. Asla yapışmıyor. Tel tel harika bir lezzet. Sizler yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Harika. Bakın hiçbir şey hiç olmuyor. Poğaça gibi yiyebilirsiniz. Nefis. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patatesli ekmek yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: yedi su bardağı unum var. altı yüz gram patatesim var. Küçük küçük doğranmış. Bir tatlı kaşığı tuzum, yarım paket instant mayam var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Bir bardak suyla patateslerimizi haşlayacağız. Patateslerim pişti. Sıcakken bir eziciyle patateslerimizi tamamen eziyoruz arkadaşlar. Ve soğumaya bırakıyoruz. Patateslerim epeyce soğudu. Biraz daha soğuması gerekiyor. Yarım paket mayamızın üzerine biraz su döküp aktif hale getireceğiz. Mayam aktif hale geldi. Patateslerim de soğudu. Soğuğa yakın. Mayamı patateslerin içine döküyorum. Ve güzelce karıştırıp unumun içine ekliyorum. Tuzunu da ekliyoruz. Önce elle güzelce bir karıştırıp poğaça gibi yumuşacık ekmek yapacağız arkadaşlar. Patateslerinizin soğumasına dikkat edin. Ilık suyum var kontrollü olarak. Bol patatesli bir ekmek yapıyoruz. Ve çok lezzetli olacaktır. İkinci bardak suyumuzu da. Hamurunu yumuşak yapmıyoruz arkadaşlar. Patates salıyor çünkü. Çok az daha su ilave edip toplamda iki buçuk su bardağı su iyi geldi arkadaşlar. Güzelce yoğuracağız. Patatesi bol olduğu için böyle ele yapışan bir hamur oluyor.
Bu kadar yoğurmak yeterli arkadaşlar. Şimdi biraz dinlendirelim. Ekmeğim çok güzel kabardı arkadaşlar. Böyle yumuşak bir hamur oluyor. Kendini çok salıyor patatesli olduğu için. Yağladığımız ve un serptiğimiz tepsinin içine koyuyoruz. Bir tane de küçük olacak. Ekmeklerimizin üzerine bir sofra bezi örtüp biraz da tepsi mayasını almasını bekleyeceğiz. yirmi dakikada kabardı arkadaşlar ekmeğim. Şöyle bıçakla küçük küçük delikler açıyoruz. Patlamaması için ve fırına gidiyor. Çok güzel pişti maşallah. Şimdi biraz dinlensin. Biraz daha soğuması gerekiyor. Şu küçük olanı keseyim sizin için. Çok yumuşak oluyor. Çok da lezzetli. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.